Burada Romeo var. iki. Bir gece üç kişi oldu. Yas mı ilan ediyoruz? Niye öldürmüyor katil? Oscar üç. Quebec, Oscar. Gelsene.
Gitme kal be yanımda.
Vallahi gel gel.
Ne oldu?
Şurada başucumda.
Gel gel.
Sana kurban olurum.
Vallahi gel. Lan vallahi bir şey yapmayacağım, gel. Asıl gelmezsen vururum.
Elveda deme bana.
Gitme kal yalan söyledim. Doğru değil ayrılığa. Oğlum. Lan gel artık şu meydana. Arkadaşlar katili bulduk.
<coughs>
Oğlum şu an normal oyuna döndü. Koru bizi amına koyayım. Normal murder oynuyoruz.
Kanka katili bulduk. Bitti oyun.
Nasıl yakaladın kanka? Biraz anlatmak ister misin?
Hiç kesinlikle anlatmak istemem. Arkadaşlar papayı gördüğünüz yerde vurun da öbür ele geçelim.
Vuramıyoruz kanka, korkuyorum.
Var kan. Aha.
Aha değil o işte. O silah aldı. Çık, çık bakayım. Ay bu Romeo'ymuş. Amına koyayım, Romeo katilmiş ya. Kılık değiştirdi.
Ya silah.
Neredesin lan?
Roma'ya katilmiş diyor.
Ben... Ne oldu?
Katil silahımı aldı lan.
Katil nasıl silah alsın? Kafayı mı yedin?